Hocam tekrar merhabalar.
Merhabalar Nazlıcığım.
Bugün diyorum tekrar bir hani böyle tükenmişlik falan da konuşalım birlikte.
Tabii.
E, tükenmişlik aslında toplumsal bir problem ve biz ilk bunu şeyde gördük.
Evet.
Hani Hürrem Sultan karakteriyle Muhteşem Yüzyıl'da gördük ve orada Meryem Uzerli bir e, tükenmişlik sendromunu Türkiye'ye yayılmasını e, sağlayan karakterdi aslında orada.
Evet, bir iş tükenmişliği vardı orada değil mi?
Bir iş. Aynen öyle. Aslında literatür hocam incelediğimizde tükenmişlik dediğimiz kavram ilk önce iş tükenmişliğiyle başlamış tarihçesinde.
Evet.
Sonrasında iş alanında ortaya çıkan bu tükenmişlik durumu tabii ki insanların ev hayatlarında yansıdığı için eş tükenmişliğine de ve tabii ki hayat içerisinde gündelik yaşamdaki tükenmişliğe de sebep olmuş.
Evet.
Bu sebeple aslında tükenmişlik toplumsal olarak bizim en önemli konularımızdan biri diye düşünüyorum.
Evet. Ee, şöyle günlük yaşamda zaten e, baktığımızda tükenmişlik dediğimizde aklımıza hemen e, ne geliyor? İnsanlar olarak fiziksel yorgunluk geliyor, zihinsel yorgunluk geliyor, psikolojik yorgunluk geliyor. Şimdi buna baktığımızda insanlar zaten bunu depresyonla da karıştırıyor.
Aynen öyle.
Ee, ama bunun nedenleri birçok ortak nedenleri olsa da depresyonla karıştırmamak gerekiyor.
Hı hı.
Daha çok baktığımızda ve senin de dediğin gibi bilimsel olarak ilk iş tükenmişliği olarak meydan ortaya çıkmış. Fakat eş tükenmişliği olarak da e, evrilmiş. O zaman karşımıza iki tür tükenmişlik çıkıyor.
Evet.
İş ve eş tükenmişliği.
Hı hı.
Eğer ki kişi evliyse ve iş tükenmişliği yaşıyorsa evlilikte de ne oluyor? Ne kadar çok iş tükenmişliği o kadar evlilikte de e, eş tükenmişliği olarak birbirini olumsuz anlamda destekliyor. O zaman baktığımızda iş tükenmişliği ya da eş tükenmişliği dediğimizde buradaki asıl neden sana göre ne oluyor Nazlıcığım?
Hı hı. Hocam aslında burada asıl neden iş tükenmişliğiyle başlayan e, sürecin kontrolden çıkması e, olarak görüyorum ben. Yani aslında evet, herkes hemen hemen iş yaşamında bazı zaman zaman problemler yaşıyor ama o problemleri nasıl aşabildiği ya da bunu hayatının diğer alanlarına nasıl saçtığı, kontrolden çıkma ya da kontrol altında tutma olarak görüyorum ben bunu, düşünüyorum.
Evet, zaman zaman o tükenmişliği biz de yaşıyoruz, öyle değil mi?
Tabii ki danış, danışman tükenmişliği.
İş yaşamımızda çok yoğun, tabii ki çok yoğun olarak e, çalışma hayatımız devam ettiğinde e, ben de baktığımda en azından kendimde ben de diyorum ki mesela şu an bir e, yaz dönemi, tatil dönemi gelseydi ben de birkaç gün tatil yapsaydım.
Hı hı. Evet.
Evet, bu da bir tükenmişlik. Fiziksel olarak yoruluyorsunuz, psikolojik olarak yoruluyorsunuz, zihinsel olarak da yoruluyorsunuz.
Tabii ki.
Ama daha sonra biz kendimizi toplayabiliyorsak bu kısa süreli bir ne oluyor?
Hı hı.
E, tükenmişlik oluyor. Ama biz ciddi anlamda, bilimsel anlamda bir tükenmişliğe baktığımızda asıl tükenmişlik şundan kaynaklanıyor olarak bakıyorum ben. İnsanların işinde de, evliliklerinde de, zihinlerinde olması gereken iş, olması gereken evlilik yaşantısı.
Tabii ki.
Ama gerçek hayattaki icra ettikleri uygulamadaki yaptıkları iş ve evlilikleri gerçek hayatlık, hayatlarındaki olan evlilik zaten birbiriyle çakıştığı için ciddi anlamda bir tükenmişliğe insanlar maruz kalıyorlar. Örneğin baktığımızda iş tükenmişliğinde cinsiyet ayrımı yapmaksızın kadında da iş tükenmişliği, erkekte de iş tükenmişliği görülüyor ama e, eş tükenmişliğine baktığımızda bilimsel olarak sen de çok iyi biliyorsun ki karşımıza çıkan vakalardan da daha çok tükenmişlik kadınlarda görülüyor.
Evet.
Bunun en büyük nedenlerinden biri e, toplumların evrilmesi, toplumların gelişmesi ve değişmesi olarak da bakıyorum ben. Okuduğumuz yazılara baktığımızda, makalelere, araştırmalara baktığımızda çünkü bir tarım toplumundan bir sanayi toplumuna, oradan da bir bilgi toplumuna geçiş var. Burada baktığımızda kadının tarım toplumundaki yeri, sorumlulukları, görevi, e, iş bölümü, sanayi toplumundaki kadının görevi, yeri, evlilik içerisindeki iş bölümleri baktığımızda dışarı alanlara da yayılıyor. E burada kadın hem iş hayatında hem evde, e, evlilik hayatında ciddi anlamda sorumluluklarla yüz yüze geliyor.
Hı hı.
O zaman burada ciddi anlamda var olan performansının üstünde bir performans sergilemeye çalışırken bu da kadını fiziksel olarak ya da zihinsel olarak, psikolojik olarak yoruyor.
Hı hı.
Burada da işte ne çıkıyor ortaya?
Hı hı.
Ee, eş tükenmişliği ortaya çıkıyor.
Evet. Zaten hocam sanayi toplumuna geçişle birlikte kadın artık iş yaşamına dahil olmaya başladı ve kadının zaten hali hazırda toplumun yüklediği bazı sorumlulukları var.
Evet.
İşte çamaşır yıkamak, bulaşık yıkamak, ev düzenini sağlamak, çocukların büyük oranda bakımlarını sağlamak gibi.
Evet.
E bunun üzerine bir de iş yaşamı eklenince dolayısıyla kadınlarda iş tükenmişliğinin ortaya çıkmasının e, kaçınılmaz bir son yani bu tabii ki.
Ve eş tükenmişliğinin değil mi ortaya çıkmasının ciddi anlamda kaçınılmaz olduğunu görüyoruz.
Tabii. Aynen öyle.
Ama e, biz burada eş tükenmişliğinin daha çok kadınlarda görüldüğünü erkeklere oranla görüyoruz ama şunu da belirtmemizde fayda var diye düşünüyorum.
Hı hı.
Her kadın tükenmişliği yaşar mı? E, zaman zaman yaşar ama bilimsel e, tanımındaki tükenmişliği yaşar mı? Her kadın yaşamayabilir.
Evet.
Çünkü neden? Daha çok kişilik özelliklerine baktığımızda bu iş yaşamında da olsun iş tükenmişliği olarak e, evlilik ilişkisinde eş tükenmişliği olarak da karşımıza çıksa, çıktığında baktığımızda mükemmelliyetçi kişilik yapılarında görülüyor.
Tabii ki.
Aslında buraya değinmek gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü niye? Tüke, mükemmel, e, mükemmelliyetçi kişilik yapısı gösteren kişilere baktığımızda ciddi anlamda organizatörler, ciddi anlamda ya hep ya hiççiler, ciddi anlamda evet ve hayırcılar. Kendilerine göre çok esneklik bırakmazlar. Bütün hayatlarındaki her şeyin planını yaparlar. Bunu uygulamaya geçirmek isterler.
Ve e, mükemmelliyetçi kişilik yapısı eğer zihnindeki planlar uygulamaya geçiremediğinde zaten ciddi anlamda orada bir psikolojik engellenme, çatışma ve bunun sonucunda da bir hayal kırıklığı yaşıyor. Bu da onun ciddi anlamda performans, çok yüksek performans göstermek isterken ciddi anlamda performans kaybına yol açıyor.
Tabii.
Evet, burada da sorgulamalar başlıyor. Aslında burada baktığımızda tükenmişliği nasıl çözebiliriz olarak baktığımızda, tükenmişliği en aza nasıl indirgeyebiliriz olarak baktığımızda zihnimizdeki olması gereken iş, olması gereken eş, evlilik, yaşadığımız iş, yaşadığımız eşi birleştirmek gerekiyor.
Evet.
Evet.
Genel anlamda baktığımızda zaten bu idealle gerçekte olan arasındaki farkın büyük olması aynen öyle.
İniş çıkışlar, tezatlıklar.
Hem çok büyük hayal kırıklıklarına sebep oluyor.
Evet.
E, dolayısıyla bu hayal kırıklıkları birlik, biriktirile biriktirile bir şekilde sonunda az önce de bahsettiğimiz kaçınılmaz son tükenmişliğe ya da daha da kötüsü depresyona doğru giden bir yol var.
Evet.
Kaldı ki bu depresyon ve tükenmişlikle bir ağacın iki ayrı dalı gibi semptom olarak çok benzerdir ama farklı, tabii ki çok temelde farklılıklar var.
Evet. Aynen.
E, süreci, gidişatı, örgüsü çok daha farklı.
Tabii.
Ama baktığımızda totalde semptomları çok benzerdir.
Evet.
Toplum tarafından da çok karıştırılan bir durum zaten.
Evet. Peki burada tükenmişliği en az seviyede yaşamak için e, biraz önce hani ne yapılması gerekli, olması gerekenle olanı uyumlu hale getirmemiz gerekir dedik.
Hı hı.
E, mükemmelliyetçi kişilik yapından, yapısından biraz daha arınmak ve kendimize esneklik vermemiz gerekir dedik.
Hı hı.
Bunları yaparken de şunu söyleyebiliriz aslında. E, danışmanlık hizmeti verirken tükenmişlikle bize başvuran, gelen, bu problemi gerçekten bilimsel anlamda çözmeye çalışan insanlara sosyal farkındalık kazandırırken ama önce bireysel farkındalık kazandırmak gerekiyor.
Aynen öyle.
Aynı zamanda bu insanların üzerinde sosyal kontrol mekanizması çok güçlü.
Hı hı.
Burada ilk önce sosyal kontrol mekanizmasından önce kişilerin kendi kendilerine otokontrollerini sağlamalarını öğretmemiz mi desem farkındalığını oluşturmamız gerekiyor.
Evet hocam, başta da bahsettiğim gibi işte bir kontrolden çıkma mevzusu var. Hani çok fazla kontrol etmeye çalışıyor müke- mükemmelliyetçi insanlar, fakat bir yerde o kadar çok kontrol ediyorlar ki çok fazla kontrol kontrolsüzlüğe sebep oluyor.
Evet.
Çünkü tahammülleri kalmıyor artık.
Aynen öyle. Tabii.
Çok yükleniyorlar kendilerine.
Bir yerde kusursuz, ne kadar kusursuz olmaya çalışmak o kadar hata yapmak olarak görüyorum ben.
Aynen öyle.
Çünkü neden? Biz ne kadar mükemmel davranmaya çalışsak da, ne kadar kusursuz olmaya çalışsak da doğamıza aykırı bir defa.
Evet.
Çünkü biz insanlar olarak duygu ve düşünce yönünden zaten karmaşık varlıklarız.
Hı hı.
Evet.
Böylece tükenmişlikle alakalı toplayacak olursak hocam, tükenmişliğe baktığımızda tarihçesinde önce iş tükenmişliği, sonrasında evlilik içerisinde eş tükenmişliği olmuş oluyor.
Evet.
Bunun çözüm yöntemleri ya da nedenleri çözme açısından incelediğimizde ise insanların esneklik paylarını arttırmaları, esnekliklerini arttırmaları, kişilik yapılarını en azından bir danışmanla birlikte e, farkındalık kazanacak şekilde çözümlemeleri.
Evet, bu çok önemli Nazlıcığım.
Aynen öyle. İnsanlara da bunları söyleyebiliriz aslında. Bunları tavsiye edebiliriz.
Evet.
Hı hı. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sizler de tükenmişlikle alakalı bizlere fikirlerinizi iletmek isterseniz lütfen yorum kısmına yorum olarak ekleyiniz.